Acil tıklaş etiketle.
Hasımlarım fısek ama dostlarımız az. Tek gecelik karılar abilerinden daha has. Sürtüklere vermiyorum ikinci bir şans, çünkü kolay kadınlardan alamıyorum ki has. Boyum kısa ama 1.80 manitalarım. Zula'da değil benim evde bütün makinalarım. Evinden çıktığında her deliye dikkat etmelisin. Seni bir gecede hasım değil karım yaparım. Aa, sarışınlar çat çat, bana hepsi okey. Çiko rapçi değiller zincanlı jokey. Çekiyorum tetik, çekmem kokey. Her şey gerçek, kolpa yok. Sokakları döküyorum ticarete, haram dediğiniz parayla 10 kardeşe bakıyorum. Siz de gelirseniz bir gün bana ziyarete, yatakta da sokakta da hep teke tek atıyorum.
Ha ha ha, bize şaka yapanlara selam hasımlara. Anadolu zaza ha, basar bütün takımlara, geçer kayıtlara. Anadolu zaza. Ha.